Koleksiyonelektronik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce kanalımıza abone olup bu videoyu beğenirseniz bize gerçekten çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Evet, hiç düşündünüz mü ya, neden böyle fil büyüklüğünde örümcekler ya da ne bileyim kamyon kadar karıncalar falan yok etrafta? Bunun cevabı sandığınız gibi korku filmlerinde falan değil. İşin sırrı fiziğin en temel, en basit yasalarında gizli. Hadi gelin şimdi boyut dediğimiz şeyin en küçük bakteriden en büyük balinaya kadar bütün hayatı nasıl şekillendirdiğine birlikte bakalım. Şimdi olaya şöyle sağlam bir soruyla dalalım. Neden mavi balina kadar kocaman tek bir bakteri olamıyor? Yani ne engel oluyor buna? İşte bu sorunun cevabı var ya, bize hayatta kalmanın en temel, en evrensel kuralını gösterecek. Aslında her canlının, ama bakın istisnasız her canlının çözmesi gereken tek bir temel dert var. Dışarıdan lazım olanları içeri almak, içerideki çerçöpü de dışarı atmak. Yani bir nevi alışveriş. Oksijen al, besin al, karbondioksiti at. Hayat dediğimiz şeyin en temel denklemi bu aslında. Bu kadar evrensel bir dertten bahsediyoruz ya, aslında çözümü görmek için çok uzağa bakmanıza gerek yok. Kendinize bakın. Şu an, tam şu an aldığınız o nefes, işte o, vücudunuzun bu devasa soruna bulduğu inanılmaz bir çözüm. İçinizdeki milyarlarca hücre var ya, hepsi sürekli bir şeyler yakıyor, enerji üretiyor. Bunun için de oksijen lazım. O oksijeni de bir şekilde dışarıdan almanız şart. Peki en küçükler, yani minicik canlılar bu işi nasıl hallediyor? İşte doğa onlara inanılmaz basit, çok zarif ve en güzeli de beleş bir çözüm sunmuş. Adı ne mi? Difüzyon. Difüzyon dediğimiz şey aslında evrenin en temel kanunlarından biri. Şöyle düşünün, moleküller kalabalık yerleri pek sevmez, hep boşluklara doğru yayılmak isterler. Kendi kendilerine rastgele hareketlerle dağılırlar. Ve işin en can alıcı noktası ne biliyor musunuz? Bu iş için hiç enerji harcamaya gerek yok. Hayat da bedava olan şeyleri oldum olası sevmiştir zaten. O yüzden bu mekanizmayı sonuna kadar kullanır. Bunu gözünüzde canlandırmak için en klasik ama en iyi örnek küp şeker. Bir bardak suya attınız diyelim. Başta bütün şeker molekülleri dipte bir köşede toplanır, değil mi? Ama siz karıştırmasanız bile bir süre sonra ne olur? O şeker bardağın her yerine eşit şekilde dağılır. İşte bu pasif, kendi kendine işleyen ama acayip güçlü süreç var ya, yaşamın en temel motorlarından biri. Şimdi o minicik, tek hücreli bir bakteriyi düşünelim. İçeride sürekli oksijen yakıyor, yani içerideki oksijen miktarı az. Dışarıda bol bol var. Sonuç ne olur? Oksijen, dur ben şuraya bir gireyim der gibi hop içeri sızar. Tersi de geçerli. İçeride biriken karbondioksit de dışarıda az olduğu için hemen kendini dışarı atar. Sistem tıkır tıkır işler. Ama burada çok kritik bir ama var. Bu ancak ve ancak o canlının her bir noktasının yüzeye, yani dış dünyaya çok ama çok yakın olmasıyla mümkün.
E tamam o zaman difüzyon bu kadar süper bir şeyse neden etrafta tek hücreli dev canavarlar yok? İşte tam bu noktada karşımıza demir gibi bir fizik yasası çıkıyor. Aşılması neredeyse imkansız bir engel.
Bu yasanın adı kareküp yasası ve söylediği şey çok basit. Diyor ki, bir cisim büyüdükçe onun dış yüzeyi karesiyle büyür, yani boyutu ikiye katlanırsa yüzey dörde katlanır ama iç hacmi yani beslemesi gereken iç kısmı küpüyle büyür. Yani boyutu ikiye katlanınca hacmi 8'e katlanır. Kısacası iç kısım dış kabuktan çok çok daha hızlı büyüyor. İşte bu bütün oyunun kuralını değiştiriyor.
Şu rakama bir bakar mısınız? 10 milyon! Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Bakın, küçücük bir bakteriyle dev bir mavi balinayı yan yana koyduğumuzda o bakteri kendi hacmine oranla balinadan tam 10 milyon kat daha fazla yüzey alanına sahip. Yani daha basit bir dille söylersek, bakterinin dış dünyayla temas eden çok fazla yeri var, balinanın ise beslemesi gereken devasa bir iç dünyası var. Ve işte en başta sorduğumuz o sorunun cevabına geldik. Bizim o hayalimizdeki balina büyüklüğündeki bakteri var ya, doğduğu anda ölürdü. Sebebi çok basit. O minicik kalan dış yüzeyi, o devasa iç hacme yetecek kadar oksijeni ve besini içeri alamazdı. Hücrenin iç kısımları resmen nefessizlikten, açlıktan ölürdü.
Peki madem böyle bir yasa var, hayat bu engeli nasıl aştı? Nasıl oldu da bizler gibi büyük, karmaşık canlılar ortaya çıktı? Cevap, inanılmaz zekice bir hilede saklı. Madem dışarıda daha fazla yüzey alanı yaratamıyorsun, o zaman o yüzey alanını içeriye, kendi içine katlayacaksın.
Elbette hemen o dahice çözüme gelinmedi. İlk adım neydi? Tek bir dev hücre olmak yerine milyonlarca minik hücreden oluşan bir koloni olmak. Yani çok hücreli olmak. Sonra ne oldu? Bu hücreler farklı görevler için özelleşmeye başladı. Sen sindirimle uğraş, sen hareket et gibi. Ama bu bile o temel yüzey alanı sorununu tam çözemedi. Daha radikal bir şey lazımdı.
Ve işte o an. Büyük canlıların asıl sırrı burada yatıyor. Eğer dış kabuğun sınırlıysa o zaman içeriye dönüp iç yüzey alanını kıvrımlarla, dallanmalarla, aklınıza ne gelirse onunla artıracaksın. Resmen kendi içinde dış dünyayla temas eden yeni, gizli yüzeyler inşa edeceksin.
Bu mühendisliğin ne kadar çılgın olduğunu görmek için en iyi örnek yine kendimiziz. Bakın, hepimizi kaplayan derimizin yüzey alanı ne kadar? Yaklaşık 2 metrekare. Fena değil. Peki, akciğerlerimiz, içimizdeki o milyonlarca minicik hava kesesini, alveolleri alıp bir yere serdiğimizi hayal edin. Ne kadar yer kaplardı biliyor musunuz? Tam 70 metrekare. Düşünün, nefes almak için içimize resmen dev bir alan saklamışız.
Ama durun, daha bitmedi. Sırada sindirim var. Yediğimiz yemekleri emen bağırsaklarımız. Onların iç yüzeyi sahip olduğu o inanılmaz kıvrımlar sayesinde tam 40 metrekareye ulaşıyor. Evet, yanlış duymadınız. Neredeyse yarım badminton sahası büyüklüğünde bir alan karnımızın içinde bir yerlerde duruyor.
Ve geldik zirveye. En akıl almaz olanı bu. Kanımızı taşıyan o en ince, en minik damarlar var ya, kılcal damarlar. Onların toplam yüzey alanı, hazır mısınız? Yaklaşık 1000 metrekare. Bu muazzam ağ sayesinde vücudunuzdaki tek bir hücre bile yaşam kaynağı olan oksijenden 1 milimetreden daha uzağa düşmüyor. İnanılmaz bir sistem.
Ve sanmayın ki bu hile sadece biz hayvanlara özgü. Hayır, mesela kocaman bir ağacı düşünün. Dışarıdan baktığımızda gördüğümüz yapraklarının toplam alanı belki 200 metrekare falandır. Ama fotosentez için karbondioksiti içeri aldığı o iç yüzeylerin toplam alanı tam 6000 metrekare. Akıl alır gibi değil.
Aslında ekrandaki bu söz tüm hikayeyi tek cümlede özetliyor. Atıklar dışarı, taze yakıt içeri. En küçük bakteriden en büyük balinaya kadar. Görünüşte ne kadar farklı olursak olalım, hepimiz aynı temel fizik problemini çözmek için evrimleşmiş, inanılmaz derecede zeki ve zarif makineleriz aslında. Yani sonuç olarak ne diyoruz? Gördüğümüz bütün o biyolojik çeşitlilik, o karmaşıklık, hepsi aslında çok basit, asla değişmeyen fizik kanunlarının bir sonucu. Bir dahaki sefere şöyle derin bir nefes aldığınızda bir an durup düşünün. Vücudunuzun o en temel problemi çözmek için nasıl bir mühendislik harikası olduğunu hatırlayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.